Ekim ayında meclis açıldığı günden bu yana anayasamızın değişmez, değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez ilk 4 maddesiyle ilgili bir siyasi tartışma, bir siyaset mühendisliği, bir algı operasyonu çalışmasıyla karşı karşıya kaldığımız açıkça görülüyor. MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin Demlerle el sıkışması ve daha sonra da bebek katili Öcalan gelsin mecliste konuşsun, terörü bitirsin demesiyle başlayan yeni bir döneme girdiğimizi artık açık açık müşahede ediyoruz. Son günlerde Rasim Ozan isimli medya şarlatanı FETÖ yalayıcıya bebek katili Öcalan'ın ev hapsine çıkarılacağı, mobilyalarının dahi seçildiği söyletiliyor. Rasim Ozan'da bunları söyleyebilecek beyin ve bunları söyleyebilecek cesaret yok. Şimdi Rasim Ozan'a onları söyletenleri, toplum mühendisliği, siyaset mühendisliği yapmaya çalışanları açık açık uyarıyorum. İmralı'daki Mezopotamya eşeği, bebek katili, uyuşturucu tüccarı ev hapsine çıkarılamaz. Size bu görevi kim verdiyse gidin onlara söyleyin, Ahmet Reis izin vermiyor deyin. O bebek katilini eğer ev hapsine çıkaracak olursanız yanındakilerden birine onu öldürteceğimi açık açık belirtiyorum. Gelin benim elimden alın.